Merhaba sevgili dostlar, Astralina'nın Yıldızlı Dünyası'na hoş geldiniz. Ben karma astroloğu Alina Timurlenk. Bugün size şöyle minik, kısa bir <laughs> video çekmek istedim. Biraz spontane gelişti açıkçası. Şöyle ki arkadaşlar, bu hafta özellikle Perşembe günü netleşecek olan bir Venüs'ün bir açısı var Plüto'yla, olumlu destekleyici bir açı. Bugün böyle sosyal medyada gezinirken fark ettim ki aslında birçok astrolog tarafından bu açı böyle güzel etkiler şeklinde yorumlanmıştı ki doğrudur, yanlış değil, doğrudur. Hakikaten Venüs Plüto arasında 60'lık dediğimiz sekstil bir açı, olumlu bir açı. Fakat açıkçası burada ben biraz uyarı yapmak istiyorum. Bu videoda biraz uyarı niteliğinde bir video olacak açıkçası. Çünkü evet, destekleyici bir açı var ama bu açıya eşlik eden başka görünümler daha var. Dolayısıyla bu kadar da beklenen, böyle beklenilen o iyi pozitif gelişmelerin yanında çok tam ters, hatta çok önemli tehlikeler barındıran bazı açılar da var. O açıdan uyarmak istiyorum sizleri bu anlamda. Şimdi aslında Venüs'ü biz hani daha çok böyle aşk, ilişkiler bazlı değerlendiririz ama hep böyle biliriz hani güzeller güzeli Afrodit'i. Fakat tabii ki bu kadarla sınırlı değildir. Venüs aslında finans, ekonomiyi de bir anlamda anlatıyor. Dolayısıyla bu Plüto ile olan bu destekleyici açı <clears throat> aslında bence bu hafta hani o finans konularında da bir takım etkiler gösterecektir. Ama bu videoda ben özellikle ilişkiler bazlı değerlendirmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi bu hafta bu anlamda biraz böyle kırmızı alarm veriyor arkadaşlar. O yüzden gerçekten hani uyarı açısından bir anda videoyu çekeyim en iyisi dedim, oturdum, çekiyorum şu anda. Hadi hemen geçelim. Evet, şimdi Perşembe günü dediğim gibi bu açı netleşiyor. Şimdi bu görünüme Ay Plüto karesi eşlik ediyor arkadaşlar. Burası önemli ve açıkçası bu görünümü daha da endişeli hale getiren bir de Mars var. Ki biliyorsunuz Mars halen, evet, retrodan çıktı ama halen Mars Ghost, yani orada Gölge efekti, gölge etkisi devam ediyor hala o Mars'ın. Tabii burada Mars'ın o Güneş'ten aldığı 120'lik açı olsa da <laughs> ay düğümlerinden de destekleyici açılar gelse de şöyle ki Mars'ın Ay'a karşıtlık söz konusu Perşembe günü. Plüto'ya da karesi söz konusu. Dolayısıyla orada Mars, Ay ve apex'inde Plüto olan bir T kare açı kalıbı oluşuyor arkadaşlar. Ve gerçekten bakın bu açı oldukça sert bir açı. Ne diyebilirim? Tam bir böyle psikopatlık açısı diyebiliriz biz buna. Yani her türlü manipülasyonlar, her türlü böyle öfke sıçramaları, patlamaları, anlık böyle aşktan nefrete geçişler, tutkudan hani olumlu anlamda daha böyle negatif bir şeyine geçişler, böyle bir açı açıkçası. Aklıma bir reklam sloganı geliyor bu açıyı düşününce. Eskiden hani bir reklam vardı, hatırlarsınız. Kontrolsüz güç güç değildir diye. Gerçekten bu açı için uygun bir slogan niteliğinde. Şimdi tabii haritada bir de Neptün etkisi var. Arkadaşlar şimdi ay düğümleriyle Neptün karmik T kare açısı kuruyor bir süredir. Bir süre daha da o etki devam edecek. Bunun dışında da Güneş'ten kare alıyor. Aydan da 150'lik açı alıyor. Yani şöyle açıklayabilirim. Bu açı aslında durumu daha da böyle dipsiz bir kuyuya çeviriyor. Böyle önümüzü göremediğimiz, böyle bir anda böyle umudun tükendiği, böyle bundan sonra ne yapacağım, böyle çaresiz hissetmeye sebep verebilecek bir açı kalıbı bu. Şimdi ilişkiler bazlı bunu değerlendirirsek şöyle, ikili ilişkilerde önemli iletişim sorunları yaşanabilir, aldanmalar, aldatılmalar yaşanabilir. Tabii bir de Mars'ın enerjisi çok yoğun, hani Güneş'ten 120'lik alıyor dedik ya, orada hani pozitif olan açılar aslında Mars'ı çok hararetli, çok ateşli hale getiriyor. Dolayısıyla o Mars'ın o ateşli enerjisiyle ego yükseliyor, libido yükseliyor ve ilişkilerde bu durum kendini açıkçası şiddet olarak da gösterebilir. Bu anlamda gerçekten temkinli olmakta fayda var.
Yani öyle bir haftadayız ki hani özellikle böyle çatışmalardan kaçınmamız gereken bir hafta olduğunu söylemek istiyorum özellikle. Çünkü korkuyorum ki kadına şiddet vakaları bu hafta gerçekten artabilir. Böyle bir tehlike söz konusu. <clears throat> Şimdi Venüs'ün Plüto ile olan 60'lık açı duyguların böyle yoğun yaşanacağını gösteriyor. Duygusal olarak çok karanlık yerlere de çekilebiliriz. Tabii hani burada kişisel doğum haritasının aldığı etkiler çok önemli. Çünkü bazı kişiler için bu hani yoğun duygular orada pozitif gösterir kendini. Yoğun bir böyle tutku, o anlamda yoğun duygular olur ama işte herkes için bu etki bu şekilde olmayacaktır. Bunu negatif yaşayacak olan kişiler de olacaktır. Yani gerçekten böyle duygusal olarak böyle karanlık yerlere çekilebileceğimiz bir zaman dilimi olabilir bazılarımız için. Hani derler ya, ya benimsin ya kara toprağın. Yani o misal. Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Plüto her şeyi dönüştürdüğü gibi aslında sevgimizi de, duygularımızı da dönüştürecek. Ve belki de en derinlerde gizlediğimiz duygularımız böyle dışa çıkacaktır. Canımız çok yanabilir bu süreçte. İyileşmiş düşündüğümüz bazı yaralar tekrar depreşebilir burada. Evet, zor olabilir. Gerçekten öyle ama bu değişimi kabul etmek belki de en doğrusudur diye düşünüyorum. Zira hani ancak duygularımızla yüzleştikçe şifa bulmamız mümkündür biliyorsunuz. Evet, genel hatlarıyla böyle bir etki mevcut arkadaşlar. En yoğun bu etki ne zaman gösterir kendini diye sorarsanız tam netleşiyor, tam Perşembe günü netleşiyor bu açı ama bir gün önce bir gün sonra da tabii yoğun gösterir kendini. Dolayısıyla hani bu hafta içerisinde en yoğun günler olarak çarşamba, perşembe ve cuma gününü söylemek istiyorum. Yani en çok temkin olmamız gereken bu üç gün özellikle. Evet arkadaşlar, aslında videoyu burada kapatacağım ama son bir tane duyuru yapmak istiyorum. Hazır bu haftada bu Venüs'ün böyle bir önemli etkileşimleri varken ben de sizinle yarın Venüs'le alakalı bir çalışmamı paylaşmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, ben 22 yıldır Türkiye'de yaşıyorum ve son birkaç yıldır astrolojiyle yoğun olarak ilgileniyorum biliyorsunuz. Ama öncesinde hep çevirmen olarak çalışırdım. Zaten hani meslek olarak hani diplomalı mesleğim aslında benim çevirmenlik. Ve zaman zaman bu çeviri işini aslında yapmaktan da hoşlanıyorum. Şöyle en son üzerine çalıştığım bir makale vardı. Yelena Petrovna Blavatskaya, yani Madame Blavatsky diye bilinir Türkiye'de zaten. Madame Blavatsky'nin bir makalesini çevirdim arkadaşlar. Venüs gezegeniyle ilgili çok güzel bir makale. Aslında şimdi şöyle orijinal dilden tabii çeviri yaptım ben ve biraz araştırdım. Gördüğüm kadarıyla Türkçe'de henüz bu makale yok. Hani belki ben görmemiş olabilirim. Hani eğer öyleyse daha önce çeviren olduysa bilmiyorum. Epey araştırdım, bulamadım açıkçası. Dolayısıyla şu anda bildiğim kadarıyla bu Türkçe çevirisi ilk olacak bu makalenin. Bu makaleyi sizinle paylaşmak istiyorum çünkü Venüs'ü çok farklı anlatan, böyle daha farklı bakış açısına sahip olacaksınız o makaleyi okuduktan sonra. Özellikle Lucifer Venüs. Onunla ilgili güzel fikirleri, güzel şeyleri ortaya koymuş Madame Blavatsky o makalede. Okumanızı dilerim. Tabii şimdi <laughs> okuyanlar varsa aranızda zaten bilirsiniz. Madame Blavatsky'nin dili biraz ağır. Hatta epey <laughs> epey zor okunur söyleyebilirim, evet. Ama mutlaka okuyun arkadaşlar çünkü bilgiler çok derin, bilgiler çok değerli. Dolayısıyla size mutlaka katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle de astrolojiye meraklı olan kişiler, belki astroloji öğrencileri bu makaleyi okuyabilirler. Oradan çok şey öğrenebilirler diye düşünüyorum. Zaten çok hayran olduğum, çok önemli bir kadındır Madame Blavatsky. Biliyorsunuz Teosofi Derneği'ni kuran, karma astrolojinin de aslında yapı taşlarından biridir diyebiliriz. Böyle arkadaşlar, çeviriyi aslında bitirdim. Son rötuşlar kaldı. Yarın paylaşacağım. Bütüne şey olsun, katkı olsun demek istiyorum.
Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun bu hafta. Venüs Plüto arasında güzel bir açı var. Ama işte diğer açılar, gökyüzündeki diğer görünümler eşlik edince bu açıya birazcık böyle tam böyle önümüzü göremediğimiz bazı olaylar da vuku bulabilir. Dolayısıyla birazcık temkinli olmakta fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.